Merhaba arkadaşlar. Bu sizinle Roblox oynayacağız. Bir Simulator X. Bu oyunda hayvan alacağız, tamam mı? Ve yerdeki balaları almaya çalışacağız. Arkadaşlar şimdi like ve abone olmanızı unutmayın. Oyuna başlıyoruz. Bismillah. Arkadaşlar şimdi başlayacağız oyuna. Oyunda bak şimdi. Oyunda bala toplayacağız ve diğer yerlere geçmek için. İlk yer 10.000, yani benim ilk yerde bu baladan oluyor. Sonra bu, sonra bu, sonra bu. Bu da cim. Bazen de evin oluyor. Vitrinedeyken evet, evinde yeni bir coin geliyor bazen. Bazen gelmiyor. Şimdi hacker yeri var, tamam mı? Bu hacker yerinde ben açamadım da bu hacker yerlerinden gelen hayvanlar bunlar benim. Arkadaşlar şimdi bunu bankın içine koymaya gidiyoruz. Çünkü kullanmadık. Bak bankı 7 milyon buçuk lazım. Arkadaşlar bizim o Husam bana verdi. Onun kanalına gidebilirsiniz. Abone olun lütfen. Onun kanalı adı Husam'ınız. Böyle yazın, kanalı çıkıyor. Abone olun arkadaşlar. Abone olduğunuzda Omar'dan geldi söyleyin. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi koyduk banka. Benim hayvanlarım çok. 16 saniye beklemeliyiz. Bak şimdi. Size bir gelin. Gelin. Beni oyunda bulursanız size çok güzel bir hayvan vereceğim. Arkadaşlar. Takipçiler. Takipçi bularsam ona çok güzel bir hayvan veririm. Ama takipçi olursa. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz şimdi biz. Arkadaşlar bunlar gerçekten çok güçlü. Bunların hepsi gerçekten çok güçlü. Bu en güçlüsü bu. Benim hayvanlardan en güçlüsü bu. Diyorsun ki 14 trilyon bilmiyorum. Yani çok güçlü bir hayvanım var. Daha güçlü olması lazım. Ama bu hardcore.
Hardcore'dan olduğu için çok güçlü oluyor bu yerde. Şimdi ben her yeri açtım da hepsini değil ya. Birazcık bana lazım açmak için ama arkadaşlar yani arkadaşlar hardcore'a gitmek için tek nasıl gitmek için bunu buraya geleceğim, tamam mı? Buraya geleceğim. Burada 25 olması lazım. Benim 11. Yani çalışmam, yani daha fazla bala kasmam lazım. Bunları nasıl yapacağınız bak. Şimdi arkadaşlar, şimdi buradan görev. Burada içici, kullandığınız boost, yani yardımcılar. Bunları ben 30 35'e 36'ya getirdim. 30'da bana ne verdi? Try daha fazla 25 yani güç verdi demişti. Yani güçte. Burada balada 50'de olan bala, 75'te olan bütün bu sırada verecek. Burada da bütün bu sırada aynı şey. Bunları da nereden getireceğim? Buradaki hediyelerden. Bazen de kırdığınız şeylerden çıkabilir arkadaşlar. Yani arkadaşlar kod da var. Yani ben bir simülatör ben çok kod kullanmadığım için yani. Ama arkadaşlar bende en az olan 4. Level 4 olan 4. Bunlar arkadaşlar. Bunlar en az olan. O yüzden size bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlar en güçlü en öndekiler çok zor oluyor bazen. Ama hemen level atıyorlar en sondakiler. En iyisi size söyleyeyim, tavsiye. En sondakilerle oynayın. Şimdi bak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aldık. Ne çıktı? Sandık. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi biz <coughs> buraya geleceğiz. Nereye? Buraya değil. Üçüncü yere. Bak buraya. Tek coins yerine. Burada sandıklar var. Onları kırarsan ya bundan çok emin değilim de arttırıyorlar diye biliyorum. Şimdi ben bir tanesini kırmaya gidiyorum. Aynı zamanda para kazanacağım. Aynı zamanda bir şey söyleyeceğim. Çok büyük bir hayvanlar var. Bak bunlar küçük sayılıyor. Bak arkadaşlar bunlar küçük sayılıyor. Ama bazıları büyük. Büyük olan huge. Tamam mı? <clears throat> En güçlü En güçlü bitini kuvvetini alıyormuş. Doğru. Arkadaşlar şimdi bu oyunu bilenler var. Bu oyunu bilmeyenler de var. Bu oyunda Roblox. Tamam mı? Arkadaşlar bilenler ilerleyebilir yani. Bilmiyoruz. Ama bilmeyenlere bilenler bu videoyu izlemek istiyorsa izlesin, izlemek istiyorsa izlemesin arkadaşlar. Ama bu video yani anlatıcı aynı zamanda oynamak için. Arkadaşlar şimdi burada bir sandık var. Bunu büyük bir sandık. Tamam mı? Arkadaşlar şimdi bunu kırmaya gidiyoruz. Ulaştık, şimdi kırıyoruz. Bak. Bekle, bekle arkadaşlar. Bak gönderdim. Hızlıca öldü. Oo çok nasıl ya? Ha, bana bir görev olabilir yani. Arkadaşlar yani ha söyleme unuttum. Bunların daha farklı oyunun tam görevleri var. Ben bir tanesini tamamladım. Tamam mı? Bana gördüğünüz gibi 2000 nasıl söyleyeyim ya? Gem diyeceğim. 2000 gem. Altın her şey diyebilirsiniz. Diamond da diyebilirsiniz. Minecraft gibi istediğinizi diyebilirsiniz arkadaşlar. Ama İngilizce'de söylersen gem, gem yani. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz şimdi. Daha daha güçlü bir sandığa gidiyoruz. Göstereceğim size arkadaşlar. Yoldayız şimdi. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like de atmayı unutmayın. Şimdi yoldayız. İlerliyoruz. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Dördüncü yere geçmek için yani buraya bak. Şimdi geçtiğim yere bak. Şimdi arkadaşlar şimdi buraya geçersen, önündekini de geçersen, önündekini de geçersen o zaman üçüncü yere gidebilirsin. Ama hayvanları dark metal yapacağım. Bak bu Lambo, bak bunları dark metal. 6 tane koyarsan 30 dakika, bir tane koyarsan yani çok zaman alıyor bazen. Arkadaşlar söyleyeyim. Buraya en az buraya geçtiğinizde ne yapacağınız? Dark metal'a koy. Çünkü oraya geçmek için diyor ki 3 tane hatırladığım kadar 3 tane dark metal koymalısın. Üstüne de başka bir şey koymalıydın. Hatırlamıyorum. Ya başka bir şey lazım. Bana hatırladığım kadar.
Bunları kullanıp bak arkadaşlar, bu güçlü. Ama bu hayvan yüzünden, bak göstereyim. Bu hayvan yüzünden çok güçlü oldu. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi devam ediyoruz. Bak şimdi arkadaşım. Şimdi diğer yere geçiyoruz. Bak. Bekleyin arkadaşlar. Burada var Void. Void, istediğiniz yere gidebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bak. Void'dayız. Bak, spawn ilke bu ilk yer. Bu ikinci yer. Bak arkadaşlar. Bak ikinci yer. Ha. Arkadaşlar, gördüğünüz bu o ev hacker yeri. Ama hardcore yeri. Hacker demeyelim de hardcore onun adı da. Ben hacker demeyi seviyorum. Hardcore yani hardcore anlamını söyleyeyim. Hardcore çok zor demek. Şimdi gidiyoruz, bakacağım ya. Açabilsem, girebilsem. O sorunu bir kapatabilirlerse yani girerim de bilmiyorum. Hala mı açık, hala mı gidiyor? Açacağız şimdi arkadaşlar. Onda olsaydı çok kolay olurdu da. 15'te yani birazcık zor. Başka kolay. Şimdi videonun 10 dakikası oldu. Arkadaşlar, şimdi diğer videoda devam edelim diyorum da. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar, görüşürüz. Like'la abone olmanızı unutmayın ve görüşürüz.